Derviş kimse odur ki diyor, kendi nefsini bu böceklerden ve farelerden daha küçük görendir. Burada ne mana var? Bak büyüklerin sözüdür bu. Kendi nefsini o böceklerden ve farelerden daha aşağı görendir diyor. Bak ağır geliyor insanın nefsine bu söz. Dikkat edin. Benim nefsim nasıl böyle aşağı olur diyor. İmansız gidersen nesin kardeşim sen? İmansız gittiğin zaman fareden kıymetli mi olacaksın, kıymetsiz mi olacaksın? Bir bak bakalım bir. O gün mahşer gününde bütün hayvanlar toprak olur giderken Nebe suresinin sonunda ne diyor Allah Celle Celaluhu? Oradaki kulların halini anlatırken ne diyor? Bütün hayvanlar toprak olup giderken keşke ben de toprak olsaydım der o.